Son yıllarda teknoloji kazandığı ivmeyle bizi korkutur hale geldi. Hız kesmeden yerimizi almaya başladı, mesleklerimizi çaldı. Hatta önümüzdeki birkaç yıl içerisinde mesleklerimizin yerine geçecek robotları bile biliyoruz. Temizlikçi. Xenex Disinfection Services adlı bir firma, hiçbir insanın başaramayacağı kadar hijyen sağlayan bir robot geliştirdi. Bakterileri öldürmek için UV ışınları kullanan robotun ilk kullanım alanı hastaneler olacak. Birkaç sene içinde her evde bu robotlardan olma ihtimali bir hayli yüksek. Öğretmen. Çocukların bir robota emanet edilmesi korkutucu gelebilir. Amerika Birleşik Devletleri'nin Connecticut eyaletinde bir pilot okulda gerçekleştirilen uygulama, çocukların insanlardan ziyade robot öğretmenlerle çok daha rahat iletişim kurduğunu gösterdi. Öğretmenlik görevini insanlardan devralan robotlar belki de ülkemizin eğitim sistemi için en iyi çözümdür. Ülkemizde ise atama bekleyen öğretmenler bundan hiç hoşlanmayacak. Sporcu. Spor artık sporcuların kaslarını çalıştırdığı değil, mühendislerin beyinlerini çalıştırdığı bir alan olabilir. Sadece birbirlerine karşı oynayabilseler de robot futbolcular, masa tenisi robotları ve hızla gelen beyzbol toplarına kusursuz vuran robotlar günümüzde üretilebiliyor. Yeni spor yıldızlarının robotlar olacak olması oldukça korkutucu. Hemşire ve bakıcı. Hemşirelik ve hasta bakıcılık insanların en zorlandığı meslekler arasında. Hastanın durumuna göre çalışma saatleri ve şartları ağırlaştıkça insan psikolojisine bir o kadar zararı olan meslekler. Bu mesleklerin robotlar tarafından yapılabilecek olması kulağa çok da kötü gelmiyor. Abacus Global Teknoloji tarafından geliştirilen e-Push Bed hasta yatağı, Singapur'daki Khoo Teck Puat Hospital'da kullanılmaya başlandı. İnsan gücüne ihtiyacı olmadan hareket etmekle kalmıyor, hastanın güvende olacağı hızı ve zemindeki değişiklikleri algılayabiliyor. Bunun gibi bazı alanlarda insanlardan daha faydalı olacak olmaları robotları hayatımıza daha fazla dahil etmemize neden olacak. Satış elemanı. Markette aradığınızı bulamadığınız zaman yardımcı olan personellerin hata payı oldukça yüksek. Hata yapmayan robot satış elemanlarının insanların yerini almasına ise çok az kaldı. Love's firması Orchard Supply Store adlı bir mağazada Oshbot ismini verdikleri bir satış elemanı robotu test ediyor. Ayrıca Japonya'da Pepper adı verilen bir robot da insanların ruh hallerini anlıyor ve onlara en uygun kahveyi tavsiye ediyor. Robotların bize insanlardan yakın olması korkutucu mu yoksa hayatımızı hızlandırmakta mı? Bunu ancak ilerleyen yıllarda görmek mümkün. Otel görevlisi. Odanızı gösteren ve bavullarınızı taşıyan otel görevlilerine veda etmeye sadece birkaç yıl kaldı. 2014'te Kaliforniya'da bir otelde çalışan Savio'nun 2015'te daha da yaygınlaşması bekleniyor.
Aktör. Oyuncuların kendi aralarındaki rekabeti şimdi de robotlar arası boyuta taşınacak. 2014 Ekim'inde Macaristan'da sahnelenen Franz Kafka'nın ünlü dönüşüm romanının bir tiyatro uyarlamasında Gregor Samsa böcek olarak değil, robot olarak uyanıyor. İşin ilginç tarafı aktör robot kılığına girmiş bir insan değil, gerçek bir robot. Pilot. Otopilotlar zaten robot yarısı sayılır. Güney Kore'de geliştirilen Humanoid Robot Pilot, kısaca PiBot'un yakın zamanda insan pilotların yerine geçmesi bekleniyor. Şimdilik 2015'te havayolları şirketleri için PiBot'ların kullanılması pek mümkün gözükmese de insanlar için tehlikeli özel uçuşları önümüzdeki yıllarda PiBot'lar gerçekleştirecek.